Yakında çekmeyi planlamış olduğum bir tane videoda bankamatiklerden para çekme konusu. Bu konuya da değinmek istiyorum. Eğer bu video 5000 izlenmeye ulaşırsa bankamatiklere tek tek gidip biner bin baht, biner bin baht çekeceğim. Sizler için 220 baht, yani 5-6 tane banka var burada. 1000 baht komisyon ödeyeceğim gerekirse. Ama bu harcamamda da size hangi bankamatikten ne kadar çekerseniz eğer ne kadar kur farkı ödersiniz, bunların hepsini göstereceğim. Bu açıdan faydalı olacağına inanıyorum. O yüzden bu videoyu arkadaşlarınıza, ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Eğer siz de Türkiye'den Tayland'a Binance ya da Wise ile para transferi yapmak istiyorsanız bu video sizin için önemli bir rehber olacaktır. Eğer bu videoyu izlenme sayısı 5000'e ulaşmazsa, 3000'lerde falan kalırsa, hadi 2000 diyelim hatta, çok izlenme sayılarımız yüksek değil çünkü. O zaman da bir sonraki para transferini Wise üzerinden yapacağım ve adım adım Wise üzerinden bu iş nasıl oluyor size göstereceğim. Değerli desteklerinizi